Merhaba, sahne alacaksınız, neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle hayırlı olsun diyelim. Güzel bir gece.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ee, kız kardeşim şarkı söyleyecek sadece.
D J'lik de yapacak bildiğimiz kadarıyla.
E, D J'lik gibi değil, bizim mesleğimiz değil D J'lik ama daha çok böyle parti düzenliyoruz.
Hı hı.
Bu adresi seçtik kendimize.
Hı hı.
Ee, sevenlerimizle, arkadaşlarımızla buluşmak için bu şekilde.
Süper. Bahar, kimlerden şarkılar söyleyeceksin? Repertuarda kimler var?
Ben varım, dondurma var.
Yaz meyvesi tadında, dondurma gibisin, birazcık yesen çok çabuk erir misin?
Silindir tarzı bir şey mi olacak?
Aha.
İki parçalı sahneler oldu.
Oldu zaten. Bir tane.
Çekimleri, çekimleri soralım.
Demet Akalın, Murat Boz falan olacak mı?
Çekiyorlar galiba.
Nasıl şarkılar var?
Klip çekimiyle ilgili çıkan asılsız haberler çok gereksiz. Biz e, klip e, görüntüsünden memnun olmadığımız için bu işi erteledik arkadaşlar. Hakkımızda çıkan asılsız ve fazla haddini aşmış söylemleri de duyuyoruz.
Ne gibi mesela söylemler?
Ee, çok üstüne konuşmaya gerek yok. Biz hukuk öğrencisine yakışır şekilde yargı yoluyla cevap vereceğiz.
Ya son haberler var. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? İkinizin de adınız geçti.
Bu yargı yoluyla olacak cevabımız.
Bulunduğunuz bir partide.
Çok üstüne konuşmak istemiyoruz. Teşekkür ederiz.
Hayır, çok konuşuluyor çünkü sizden de bir ilk ağızdan bir şeyler
Bir açıklama
Bir
öğrensek.
yapmazsanız böyle devam edecek yani.
açıklama yapmasanız Bahar Hanım konuşmak istiyor herhalde.
Çok
Evet.
Bahar Hanım, buyurun.
akıllısınız. Çok akıllısınız.
Bir şey söyleyebilirim sadece.
Tabii.
Ee, bizim ailemiz eğitimci, akademisyenler. Her ikisinin akademik kariyerleri var. Biz de aynı şekilde hukuk fakültesinde eğitim alıyoruz. Yani anlamış olmalısınız ki bizim yetiştirilme tarzımızı ve eğitimimizi, karakterimize hedef alan her cümle bizim geleceğimize ciddi zarar veriyor. E, dolayısıyla bu konu hakkında da yorum yapmamamız gerektiğini hissediyoruz. E, yani yorumumuz bitti.
Peki o geceki partiden bahsedersek hani
Yani doğru.
Bundan sonrasını
nasıl bir şey olur bir
Murat Boz'un sergilenenler.
arkadaşlar avukatımıza sorarsınız.
mekandan oraya?
Biz çünkü görüşmek istemiyoruz.
Ama biz biz
Lütfen ısrar etmeyin.
Evet, ne idüğü belirsiz insanların bizim için oldukça katı, olumsuz eleştirilerine biz zaten yargıyla aslında cevap vereceğiz. E, bu kadar.
Peki Murat Boz'la hiç konuştunuz mu o günden sonra?
arkadaş mısınız siz?
Arkadaş mısınız?
Arkadaşlar
Normalde aynı partide.
Sizin bir paylaşımınız oldu Murat Boz'la
teşekkürler.
Lütfen bir
ilgili.
Gerçekten.
konuşalım.
Murat Boz'la.
İlk ağızdan sizden duyalım.
Bye bye.
Hadi bu kadar akıllı olmayın.
Peki yuva yıkmak bu kadar basit mi sizin için? Peki yuva yıkmak bu kadar basit mi sizin için? Bunu soralım son olarak.
Sen yuva yıkarsın, ben on dokuz yaşındayım. Sen yuva yıkarsın, ben on dokuz yaşındayım.
Bu gece yıkılsın yoluna kul köle gönül kapılmış ağlarına. Beni tanırsın bir kere sevdim.
Evet.
Yani muhabir arkadaş hiç soracağın soruyu bilmiyorsun ya.
Ne, ne sorması gerek?
Yuva yıkan, o kız daha on dokuz yaşında hiçbir şey bilmiyor etmiyor yani.
<laughs>
Böyle bir şey yapıyorsunuz, çok ayıp ediyorsunuz. Her şeyden önce şunu söylemem gerekiyor.
Değil mi yani?
Ee, bütün genç kızlara söylemem gerekiyor. Nerede okul E, okursanız okur, okuyun. Aileniz e, hangi e, meslekten olursa olsun, hangi mertebede olursa olsun, e, sizin hamurunuz çok önemlidir. Yani isterseniz beş tane üniversite bitirin ama hamur olayı insanın kişiliğini, karakterini, beş tane üniversite bitirsen de eğer senin hamurunda bir bozukluk varsa, bu konudan çıkıyorum, bu kardeşler için söylemiyorum. Genel bir fikrim, seyredince üzüldüm, o yüzden e, söylüyorum. Yani e, sizin duruşunuz, kimyanız çok önemli. Yoksa beş tane üniversitede okusanız, siz her şekilde hayat yaşarsanız yaşayın, o hiçbir e, e, kabul görmez.
Çünkü şimdi aynen kız
Yani tamamıyla duruşla.
kızlar çünkü hemen ailemiz eğitimci, biz de hukuk fakültesinde okuyoruz falan diyorlar.
Aferin, bak bir şey söyleyeceğim aslında kafalı da kızlarmış ama niye acı?
E bravo, aferin, okuyorsanız okumaya devam edin. Eğitimden zarar gelmez. Bak şimdi dondurma diye bir şarkı yapma, yap, yapıyorlarmış.
Hayır şimdi
Şarkıda dondurma yani Ajdar'ın Çikita muzundan sonra bir bak bak dinledin mi o şarkıyı sen hiç?
işte ben de şunu merak ediyorum. Bak şimdi mesela hukuk fakültesinde okuyorlarsa gerçekten güzel bir şey ve çünkü herkes hukuku da kazanamıyor değil mi? Bir tıptır, bir hukuktur.
Hı hı.
E, o zaman e, niye kendilerinin algısını bu kadar farklı yansıtıyorlar? Yazık günah.
Aynen.
Yani gerçekten e, üzüldüm. Şimdi daha da çok üzüldüm.
Bakalım şarkılarına.
Yani ailesi bir şey söylemiyor mu? Yani mesela hukuku bitirip avukat olmaktansa niye bu tip bir e, yarışmadalar ve niye bu tip pozlar veriyorlar? Niye sabah beşte birilerinin evinden çıkıyorlar mesela? Yani neden yazık ediyorlar o zaman? Niye yanlış tanıtıyorlar kendilerini?
Hem eğitimlerine hem e, kendi
Yani hukuk fakültesinde okuyan bir kızın, hukukçu olacak, avukat olacak bir kızın görüntüleri değil bunlar. O yüzden de birçok insan sizin hakkınızda belki de e, yanlış düşünüyor.
değil tabii ki. Bak şimdi yeni cicişler falan filan diyor herkes. Anladın mı? Şimdi ciciş kız kardeşler var ya. İşte o cicişler de var ya Esra, ne C, Esra Ceyda kardeşler.
Kimler?
Ee, onlar, on, şimdi onlar gibi deniyor. Şimdi herkes öyle yorumluyor. Şimdi yeni cicişler bunlar oldu. Candan kardeşler falan filan diye. Şimdi dolayısıyla hukuk okuyan, e, ailesi eğitimci olan bir e, on dokuz yaşında bir genç kızın hani bu işlerle o zaman biraz daha mesafeli durması gerekmiyor mu?
Hayır. Bu işlerle, ay işlerle mesafe, e, tabii ki işlerle mesafeli durması başka bir şey.
Sevgili Nihal, sevgili Bahar. Hangisi Nihal, hangisi Bahar bilmiyorum da.
Bir duruşlarında da bir problem var.
Evet.
Yani bunu şimdi istediği hukukçuyla, istediği kişiye dava açarsa açsın, <laughs> bunu hakim de gördüğü zaman kendileri de hukuk okudukları için daha yani, hani bu intiba e, bir normal değil yani. O yüzden bence kendi madem ailelerini övünüyorlar şu anda, kendilerinin okuduğu branşla e, şey yapıyorlar, gurur duyuyorlar. O zaman bunları kendi hayatlarına, kimliklerine, duruşlarına taşımaları lazım ki onunla bunlar örtüşsün. Yoksa benim babam da şu diyeyim, annem de şu diyeyim ama kendim her şeyi yapayım.
Aynen.
O zaman bir itibar görmüyorlar.
Şarkılarına bakalım mı? Beğenecek misin? Dondurma.
Yaz meyvesi tadında, dondurma gibisin, Birazcık yesen çok çabuk erir misin? İki tane almayalım. Paylaşmak güzeldir, dudaklar buluşsun ya. Kıkır demeyelim. Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin. Birazcık yesen çok çabuk erir misin? İki tane almayalım.
İşte bu şarkıları. Ee, hukuk.
Ne diyeyim bilemedim. Bilemedim.
Dondurma yer, yerim erir misin?
Sadece üzülüyorum çünkü hukuku herkes kazanamıyor gerçekten.
Evet.
Yani madem kazandınız, madem orada okuyorsunuz, niye kendi algınızı bu yapıyorsunuz?
Bir de e, bu klibin çekiminde yönetmen kovmuş setten bunları.
Neden? Niye?
İşte kavga çıkarmışlar, huzursuzluk bir şeyler falan filan. E, setten kovunca da e, klip çekimi tamamlanamamış. Sonra tekrar e, anlaşmışlar falan filan galiba. Böyle de bir haberler çıkıyor. Muhabirler onu da sorunca işte öyle bir şey olmadığını söylüyorlar.
Aslında ben annesini tanımak isterdim. Eee, çünkü psikolojilerini öğrenmek için, eee, değil mi? Bir de akademisyen bir ailenin çocuğu yani nasıl laf dinletemiyorlar bu, bu, bu iki kız kardeşe? Hani annesi demesi lazım ki hani ne yapıyorsunuz siz falan demesi gerekiyor.
Aynen.
Acaba annelerini de mi dinlemiyorlar?
Ya bir eğitim yani şimdi vallahi kızacağım, sinirleneceğim de yani gönderir misin hani model moda o yarışmaya gönderir misin kızını o zaman ya?
Neyse ama bizim konumuzda ya moda yarışmasına kızını gönderebilir.
Yani oradaki ama şimdi gönderebilir tabii ki, hadi ona, ona değil.
Ama olay oradaki duruş, e, konuşma tarzı, duruşlarıyla alakalı problem var.
Ama oradaki duruşlar, oradaki
Yani onların yanlış kendilerini ifade edememelerinde diye düşünüyorum.
evet.
Neyse, zaten konumuz bu iki kız kardeş değil Cengiz. Konumuz Murat Boz ve Eser. İkinci, hani bunlar başrol değiller. Onlar da kız.
Nasıl bunlar başrol?
Abi değiller çünkü esas kız o, bunlar değiller.
E, fark edin işte Nazlı Kaya Aslan da aynı yarışmada değil mi?
Tamam da Nazlı Kaya Aslan'ın Murat Boz'la olan durumu konuşuluyor. Onlar da o arkadaş grubundalar. O yüzden bu kızların bir alakası yok yani.
Peki peki hadi geçelim bunu. Tamam bunu bu kızları da
Buradaki suçlu Murat Boz. Birinci suçlu, ikinci de Eser. Eser'in yatacak yeri hiç yok.
<laughs> durup durup esere.
Ay Eser, bak şey e, Demet de yazmış.
Aynen.
Pişkin yazmış Eser'e.
Aynen.
Demet Akalın'da. Haklı. Çünkü bak e, bütün hepimizin her evli e, şey kadın veyahut da sevgilisi olan erkek arkadaşı eğer, eğer gelip benim evimde oturduysa, benim kahvemi içtiyse, benle bir sohbeti olduysa, gidip de bunu yapıyorsa yatacak yeri yok.
Hiçbir şey.
Benim hayat, ya bu saatten sonra barışırlarsa, görüşürse o zaman Aslı'nın da
Ama Aslı, yok Aslı zaten direkt takipten ilk ilk yaptığı şey oldu. Ee, eseri takipten çıkardı.
bence Eser'i bütün ciddi ilişkisi olanlar takipten çıkarsın.
Peki. Eser aleyhinde sen bayağı bir şey kampanya başlatacaksın.
Gerçekten. Abi yok ama ben, ben karek bak benim için kişilik çok önemli.
Sen anladım, evet. Evet.
Yoksa da şunu diyebilir kardeşim, bu benim erkek arkadaşım. Biz gezeriz de tozarız da çapkınlık da yaparız size mi kalmış diyebilir. Ama o zaman Aslı'yı tanımayacaktın.
Evet.
Aslı'nın kahvesini içmeyecektin o zaman.
Bak.